Merkez İlçe Köylerine Hizmet Götürme Birliği 2021 yılı Mayıs ayı olağan meclis toplantısı yapıldı. Merkez İlçe Köylerine Hizmet Götürme Birliği 2021 yılı Mayıs ayı olağan meclis toplantısı Neşet Ertaş Kültür Sanat Merkezi'nde yapıldı. Yapılan seçimler sonucunda, birlik asil üyeliklerine İl Genel Meclis üyeleri Murat Yüksel ile Bayram Altuntaş, muhtarlardan ise Yağmurlu Armutlu Köyü Muhtarı Ertuğrul Aslan ile Tepesidelik Köyü Muhtarı Ali Doğan Türkmen seçildi.
Hepimiz hayırlı olsun ya. Cemal Muhtar bir tane zarf aldı. Bir zarf.
Hayırlısı olsun. Seçimin neticesini sizlerle hep beraber tespit ediyoruz.
Ertuğrul Aslan, Ali Doğan Türkmen.
Ali Doğan Türkmen, Bayram Altuntaş, Haydar Öztopur. Bayram Altuntaş, Ali Doğan Türkmen, Ertuğrul Aslan. Bayram Altuntaş, Haydar Öztopur. Ertuğrul Aslan 31 oyla, Ali Doğan Türkmen ise 29 oyla asil üyeli, Haydar Öztopur 20 oyla.
Nedenle boşalması durumunda da yedek arkadaşlarımızla aynı işleri yürütmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar, burada genel kurulumuz bitti ancak valimiz intikal etmek üzere, ben kendisini karşılamak üzere.